Otomobil satışında yeni dönem başladı. Bu sayede dolandırıcılıklar önlenecek. Ticaret Bakanlığı motorlu kara taşıtlarının ticareti hakkında yeni yönetmelik getirdi. Buna göre taşıt alım satımında güvenli ödeme sisteminin kullanılması zorunlu hale getirildi. Ekspertiz yapıldıktan sonra noterde alıcı kişi güvenli ödeme sistemine parayı gönderecek. Noterlik o güvenli ödeme sisteminde parayı gördükten sonra satıcıya bu parayı gönderecek. Bu sayede sahtekarlıkların önüne geçilmiş olacak. Bir takvim yılı içinde 3'ten fazla ikinci el motorlu kara taşıtı satışı ticari faaliyet kabul edilecek. Sipariş edilen taşıtın 45 günden fazla olmayacak şekilde alıcıya teslimi zorunlu olacak. Bunun haricinde kapora alma süreci bayilerde 15 gün olarak sınırlandırıldı. Alınan araç bedelinin %10'undan fazlası kapora olarak alınamayacak. Yetki belgesi olmayan kişilerin internette araçlarını yayınlaması da artık mümkün olmayacak.